Eslem.
Ne oldu Barbie bebeklerim?
Eslem, bugün bizi süsler misin? Ay beni süsle, beni süsle.
Seni mi?
Evet, beni süsle. Ay Eslem, beni de süsle lütfen, altta kaldım, gözükmüyorum bir türlü.
Tamam, sizi yapacağım. Bir bekleyin. Sıra sıra oturacağım sizi.
Eslem beni unuttun, lütfen beni de al.
Tamam. Sıra sıra bekleyin. Acelemiz yok.
Eslem, güzel bir makyaj istiyorum ben.
Tamam, benim makyaj malzemelerim var ya, onlardan yaparım.
Ay gerçekten mi Eslem?
Evet.
Hadi bekliyorum, sabırsızlıkla bekliyorum.
Deniz kızıcığım.
Eslem ben istemiyorum.
Neden?
Çünkü benim makyajım var zaten.
Tamam, o zaman sanki yapalım mı?
Evet Eslem. Hep altta bağırdım sana Eslem lütfen bana yap dedim. Bir türlü duymadın. Sonunda duydun artık.
Ama sen oturamıyorsun ki.
Oturabiliyorum Eslem. Biraz bacağımı kırar mısın? Nasıl oturamıyorum Eslem?
Şöyle. Tamam, kıralım bak. Kıralım bacağını.
Ay Eslem canımı acıtıyorsun ya.
Ama oturamıyorsun ki.
Ya Eslem nasıl katlıyorsun anneciğim? Öyle mi yapılıyor? Canını acıtıyorsun Barbie'nin.
Aha.
<laughs>
Otur.
Eslem, senin gerçekten makyaj malzemelerin mi var?
Evet.
Ay sonunda beni de gördün Eslem. Bir türlü görmüyorsun beni.
<laughs>
Bence bu kadar yeteriz Eslem.
Ama diğerleri istemiyor mu?
Diğerlerini yapma çünkü anca bize sıra yeter. 3 kişiyiz.
Siz istemiyor musunuz?
Biz de istiyoruz ama ya sıra bize gelmez ki bir türlü ya.
Gelir bunları.
Altta bir türlü kaldım. Sesimi duyuramıyorum Eslem sana.
Neyse, önce bunları yapayım hızlı.
Eslem ne yapalım biliyor musun anneciğim?
Ne yapalım?
Bunların makyajını yapalım. Eğer çok zaman geçmezse diğerlerine de yapalım bence. Olur mu?
Tamam. Şimdi önce neyden süreyim size?
Hadi bak. Eslem, ilk önce bize masken var mıydı Eslem?
Vardıdır. Acaba size olur mu?
Ay yaşasın ya. Maske yapacak Eslem bize.
Aa Eslem.
Ne?
Maske mi yapacaksın onlara?
Evet, bu benim maskem.
Çıkar bakalım.
Ay açılmıyor. Nasıl
Yardımcı olayım mı ben sana? Ver bakalım. Şöyle açalım arkadaşlar. Cırt cırtlıymış bu.
Cırt cırttı, cırt cırttı.
Al bakalım, açtım.
Parfümüm de var.
Şöyle.
Çıkıyor. Çok soğuk. Çok soğuk. Çık bakalım.
Çık bakalım, hadi bakalım.
Şimdi.
Eslem hangisini yapacaksın ilk önce maskeyi?
Yaparım belki. Birisine sırası.
Hadi kızlar, çok şanslısınız. Eslem size maske yapacak. Ya Eslem ilk önce bana yap. Çünkü ben oturdum ilk önce.
Ama.
O zaman sırayla yapsın, olur mu arkadaşlar? Tamam. Tamam ya. Eslem.
Hı?
Sırayla yapalım, tamam mı anneciğim?
Tamam. Böyle oluyor anne.
Böyle gözünü kapatarak. <laughs> Gözünü kapatma alttan, evet.
Böyle mi?
Evet.
Tamam. Böyle duracaksın.
Evet.
Ay düşüyor. Dur bakalım. Tamam. Şimdi sana yapalım.
Şimdi sana geldi sıra.
Gel bakalım.
Gel bakalım.
Ağzına yapalım. Anne bu arada bunun bir şey yok.
Eslem, nasıl oldu bunlar ya? Aa, Eslem, ne yaptı bu?
Aa!
Şarkı söylemeyi biliyor muydu bu bebeğimiz?
Şarkı söyle. Evet.
Aa, sustu yine.
Hı.
Buraya kadar biliyor demek ki.
Hı.
Çok komik. <laughs> Maskelerini de taktılar. Bakalım Barbie'lerimize. Barbie'lerimiz nasıl gidiyor? Ya konuşamıyoruz ya Özlem. Ya bir türlü konuşamıyorum bunun maskenin altında ya. Eslem.
Ben de konuşamıyordum.
Evet, Eslem de konuşamıyordu ama size göre maskeler bunlar. Değil mi?
Evet.
Küçük maskelerden taktık size. Eslem'in maskeleri kocaman.
Evet. <laughs> Saat dolmuş anne.
Evet, saat dolmuş. Kızlar maskelerinizi çıkarıyoruz. Hadi bakalım. Oh be Eslem. Çok rahatladım ben ya. Konuşamıyordum bir türlü. Ay ben de çok rahatladım. Ben de çok rahatladım. Eslem.
Ne?
Bunlar hemen çıkarmanı istediler. Dayanamadılar bir türlü.
Ne yapalım kızlar?
Eslem, farın var mıydı? Bana far sürer misin? Gözlerime böyle canlı far.
Tamam.
Aa, Eslem bunlar ne istiyor senden ya?
Tamam o zaman.
Nereye gidecekler acaba bunlar? Çok merak ettim.
Farımız da buradaydı. Şimdi açalım bakalım farımızı.
Şöyle yapalım mı Eslem?
Ne yapalım?
Tamam neyse böyle de sürebilirsin.
Gel. Şimdi
Hangisinden sürmek istersin? Rengini sor istersen Eslem.
hangi renk sürelim?
Eslem benim elbiseme uygun bir şey sürer misin? Böyle parlak renkler olsun lütfen.
Tamam bakalım.
Aa Eslem şuna bak. Ne renkten süreceksin Eslem, gösterir misin bize de?
Bu renk.
Wow. Ya nereye gidecek acaba bu Barbie'miz?
<laughs> Gel bakalım.
Ya Barbie'miz nereye gidiyorsun bakalım? Eslem ne yaptın?
Ne?
Taşırdın anneciğim. İlk önce ne yapalım biliyor musun?
Şey, ne yapalım?
Onun altına normal fardan kullanalım. Sonra parlak farı kullanalım, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım.
Elime sürelim şöyle.
Şöyle elimizden silelim. Hadi bakalım. Şöyle ne yapalım biliyor musun? Hangi rengi kullanalım? Şu rengi kullanalım. Üstüne de bu renk. Parlak. Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Hepsinin üstüne uygun renkler kullanalım. Aa, ne yaptı Barbie'mizi? Kaşına da sürdü Eslem ya. Çok komiksin.
<laughs>
Ya Eslem ya. Taşırdın ama ya.
Tamam.
Şebek gibi etme beni lütfen. Ya Eslem ya, şebek gibi ettin kızları. Ya Eslem bunu böyle yapacaksan bana sürme, tamam mı Eslem? Bak Eslem diğerleri de korktu ama.
<laughs>
Şöyle alalım yanımıza. Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Böyle daha mı rahat sürüyorsun?
Evet.
Tamam.
Aa, sürekli olmuyor.
Ama elini berbat ettin Eslem ya.
Ne olacak, yıkarız.
Ya iyi ki bana yapmamış Eslem. İyi ki ben altta kalmışım ya. Evet, iyi ki ben de. Eslem ne diyorlar bu Barbiler? <laughs> Ama Barbiler yanlışlıkla oldu, tamam mı? Eslem yanlışlıkla oraya sürdü değil mi Eslem?
Evet ama
Düzelttim mi Eslem? Bakalım düzeltmiş mi? Aa, iyice kırmızı yapmasın ya. <laughs> Ya ne diyorsunuz?
<laughs>
Gerçekten mi? Lütfen siler misin Eslem? Islak mendil nerede anneciğim? Ne yaptın onun suratını ya? Islak mendili getir hemen, koş koş. Yatağın üstünde.
Oldu. Gel bakalım.
Yanlışlıkla oldu Barbie'miz, korkma, hemen sileceğiz ıslak mendilden ya. Değil mi Eslem?
Gel bakalım.
Gel bakalım, silecek Eslem hemen.
Canım.
Niye korkuyorsunuz ya? Hop, sildi Eslem bak. Korkmana gerek kalmadı.
Evet.
Tamam Eslem, pardon kızdığım için sana.
Çok kir olmuş.
Kir mi o kız?
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Ay dikkat et Eslem. Boyalara basacaksın anneciğim. Hadi fırçadan aynı rengi kullanalım yine. Çünkü onun elbisesine uygun renk o renkler. Hadi bakalım.
Evet.
Ama böyle kaşının altına sür anneciğim. Gözünün şurasına bakar mısın bana? Şu tarafa sürüyorsun.
Evet.
Tamam mı? Hadi dikkat edecek arkadaşlar Eslem artık. Korkmayın, tamam mı? Tamam, yeterli bu kadar. Aa, süper oldu şimdi. Ay gerçekten mi Eslem?
<laughs>
Çok güzel oldu değil mi annem?
Evet.
Diğer gözünü de yapsın Eslem. Diğer gözüne de bandır şeyden, fırçadan.
İnşallah.
Farı bandır aşkım. Bandırdın mı? Şöyle bakalım.
Olmadı ki.
Wow, çok güzel oldu. Şimdi simlisini kullanalım Eslem.
Tamam.
Hadi bakalım.
Wow. Wow.
Herkese uygun renk kullanacağız arkadaşlar, tamam mı? Bakayım Eslem nasıl oldu?
Kaşımın üstüne sürüyorum.
Kaşın üstüne sürme annem, dikkat et.
Biraz silelim.
Bak bak, bir de siliyor ya. Silme işlemi yapıyor bir de.
Biraz kullan.
Şimdi parlak yapalım. Evet, simlisinden.
Biraz kullanalım.
Gözünün altına aşkım, tamam mı? Yani göz kapaklarına.
Tamam.
Wow, çok güzel oldu. Şurada birazcık kaçırmış Eslem. Şöyle düzeltelim. Hoppa. Şimdi çok güzel oldu Barbie'miz. Ay teşekkür ederim Eslem ya. Rica ederim de bakalım anneciğim.
Rica ederim.
Sürelim Eslem, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Çok güzel olacaksınız kızlar.
Oo, dudakları da parladı. Süper oldun Barbie. Ay, çok merak ediyorum Eslem. En sonu mu göstereceksin aynada beni?
Şimdi evet.
En sonu gösterecekmiş Barbie.
Şimdi annenin hangisini süreyim?
Şimdiki yeşili hangi renk sürelim? Sana hangi renk sürmemizi istersin? Ya Eslem, ben yeşil tonlarında isterim.
Tamam. Bak.
Eslem bence bir şey diyeyim mi?
Anne
Ona en uygun renkler şunlar.
ben ona yeşil buldum.
Hı.
Bak önce bunu süreceğiz.
Evet.
Sonra bunu.
Oo, evet. Süper.
Şimdi silelim fırçayı.
Süper Eslem. Şöyle.
Şimdi
Arkadaşlar Eslem ne renkleri kullanıyorsun? Yeşilleri kullanıyoruz değil mi?
bu renkten süreyim mi?
Yok o mavi aşkım.
Anne bu da yeşil.
Şunları dedik.
Bu da yeşil.
Şunları dedik ama. Tamam mı?
Tamam. Bu renk süreyim bence. Ama anne bu başka renk.
Tamam sana bıraktım aşkım. Sana bırakıyorum.
Tamam şimdi.
Şimdi gel bakalım Barbie'miz. Barbie de esmer ya Eslem gözükmüyor. Onu açık renkler mi kullansaydık ya?
<laughs>
<laughs> Çok esmer Barbie'miz. Ya ne yapayım? Esmerim işte. Ben kendi rengimi çok seviyorum.
Ha, gözükmüyor.
Senin gibi esmer Eslem. Ona gözükmez. Gel bakalım Barbie'miz buraya. Buna ne renkleri kullanalım biliyor musun aşkım? Buna açık renkler kullanalım bence. Çünkü gözükmüyor esmer.
Bu renkten.
Şu renkler kullanalım.
Ama anne onun pantolonu o renk değil ki. Bence hemen bu rengi kullanalım.
Tamam sen bilirsin ama tutmaz öyle parlak renk ya.
Tamam o zaman önce bundan.
O çok kapalı. Şu rengi kullan. Arkadaşlar Barbie'miz esmer olduğu için gözükmüyor makyajı. Koyu tonlarda kullandığımız zaman. Göster bakalım Eslem. Ya Eslem beni düzeltir misin ya? Yamuldum. Ay dur bakalım seni düzeltelim şöyle.
Gel bakalım şimdi
Ya Eslem bitirdim mi acaba?
fırını sürelim.
Çok merak ediyorum ya.
Bitirmedim ki.
Bitirmek üzere ama tamam mı Barbie'miz?
Evet.
Ya bir türlü bana sıra gelmiyor Eslem ya. Bekliyorum bekliyorum bir türlü sıra gelmiyor.
Tamam. Bitti.
Bakalım nasıl olmuş Barbie'miz? Aa Eslem rujunu da sür bakalım. Hangi renk rujunu süreceksin?
Bak.
Yeşili mi?
Evet.
Aa, hepsine uygun rujlarım var Eslem.
Wow!
Sürdün mü Eslem?
Evet.
Ay bakayım.
Wow!
Parıl parıl parlıyor Eslem ya.
Şimdi
Çok şükür sıra bana geldi Eslem ya.
aha düştü yani.
Ay düştüm ya.
Bakın.
Eslem ne yaptın ya?
<laughs>
Alalım bu Barbie'mizi. Gel bakalım sen. Ay. Geçin bakalım. Sizinki bitti artık.
Şimdi sana geldik.
Sonunda Eslem sıra bana geldi ya. Arkadaşlar kimler gelmiş yanımıza? Kim geldi Eslem?
İkra.
İkra geldi arkadaşlar. Eslem'in kardeşi oluyor değil mi?
Neyden sürüyorduk? Neyden sürüyorduk?
Tanımışsınızdır arkadaşlar artık.
Evet.
Ha bebek.
Sürelim. Sürelim bakalım.
Evet onu da bitirelim. Eslem İkra görmesin hadi bakalım.
Bak.
Evet. O ne? O ne oluyor? Ver bakalım. Koy çantayı aşkım. Aferin çantayı aç.
Diğerlerine de sürelim.
Bakabilir miyim Eslem nasıl olmuş? Wow. Evet rujunu da sürelim Eslem.
Wow!
Ya Eslem çok merak ediyorum ya.
Şimdi
Aynada gösterir misin bana? O rujumu kullanacaksın Eslem.
göstereceğim ben.
Elmalı çok güzel kokuyor değil mi o?
Evet.
Evet, rujunu da sürelim.
Abi.
Evet.
Nam. Nam. Hadi bakalım.
Evet aynadan gösterelim Eslem. Aynanı al bakalım.
Nam. Gel bakalım.
Merak ediyor musunuz Barbie'ler?
Sizi şöyle.
Ya Eslem ilk önce beni göster lütfen ya.
Bunu mu?
Evet. İlk önce o istiyormuş Eslem. Ya biz de istiyoruz.
Tamam göster.
Sırayla arkadaşlar göstereceğiz. Değil mi ben istersen Barbie'ni? Göster bakalım aynandan.
Wow!
Ya inanamıyorum. Çok güzel olmuşum Eslem. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Öpebilir miyim seni Eslem? <laughs> İkra da öpüyor.
Evet.
İkra sen de mi öpeceksin? Öp bakalım. <laughs>
Seni de gösterelim. Wow!
Ya ben şok Eslem ya. İnanamıyorum sana ya. Bu kadar güzel olabilir miyim ya?
<laughs>
Hepsinden güzel ben olmuşum.
Gel bakalım. Seni
Seni de gösterelim. Olamaz.
Wow!
Ne kadar güzel olmuşum Eslem.
<laughs>
Ya kırmızı bana çok yakışıyor. Ya kırmızı çok yakışıyormuş Eslem buna.
Tamam. Hadi artık yerinize
Arkadaşlar makyajlarınız çok güzel oldu.
yatın artık.
Ya keşke ben de yapsaydım Eslem ya.
Ya.
Ya keşke ben de yapsaydım. Eslem başka güne ona da yaparım tamam mı?
Anne. Tamam.
Hep.
Gel bakalım.
Evet ben ya.
Milka sen de bak.
Ya baktı ya Eslem.
Tamam sen de yat yerine.
Sen de otur bakalım. Şöyle. Bu arada.
İkraya başladık. Şimdi de ikraya başladık.
Hayır. İkra'nın saçını tarayacağız. Barbie tarağımız nerede?
Barbie tarağımız burada.
Barbie tarağımız nerede? Göstersene Eslem. Küçücük ikralık. <laughs> Otur bakalım.
Gel
İkra'yı da hazırlıyoruz arkadaşlar ya.
İkra'yı da hazırladık. Kıvır kıvır arkadaşlar.
Hani Barbie'mizin bu arada uykusu gelmiş arkadaşlar. Şöyle.
Ay.
Yatıralım mı yerine?
Ay. Aç.
Evine götür onu Eslem.
Aç. Aç.
Barbie'yi evine koy. Barbie evine.
Ay.
Açalım mı onu? Aç bakalım, şarkı söylesin. Kendisi söylüyor. Hadi İkra. Aa! Ne yapıyor İkra?
Anne yatırmıyor ki. Anne yatırmıyor ki.
Uyudu mu? Aa, niye yatıramadın?
Aç.
Ben yardımcı olayım şöyle.
Aç. Aç.
Yatıralım bunu. Arkadaşlar uykusu gelmiş ya. İyi geceler sana Barbie'cik, olur mu? İyi geceler abla. Hadi görüşürüz. Hazırladınız mı Barbie'leri?
Evet.
Evet, İkoş ne sürmüşsün yüzüne ya? Krem sürmüş.
Anne.
Hop.
Ben bu köpeği almak istiyorum.
Ay çok güzel, evet. Eslem, arkadaşlarına ne diyeceksiniz?
Hı? Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı,
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
bildirimleri açmayı hiç hiç
Anne.
Efendim.
unutmayın.
Evet, unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.